Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte e, Roblox'ta dört yüz Robux aldığımı anlatacağım arkadaşlar. dört yüz Robux aldığımı bayağıdır anlatmıyorum. Bugün anlatayım dedim arkadaşlar. E, bazen hiç Roblox'a girmiyorum. Bayağıdır Roblox güncellenmiştir herhalde. Bir girelim Roblox'a. Ar- Arkadaşlar bazıları Roblox'ta niye videoyu başlatmadı diyorlar. Arkadaşlar Roblox'a girince e, Mobizen siliniyor. Roblox'tan çıkınca si-, e, silinmiyor. <clears throat> Şimdi biraz Roblox'tan bahsedelim. Bayağı bir güncellemeler gelmiş arkadaşlar ya. Bayağıdır girmiyorum. Arkadaşlar sadece premium alabildim. Avatar, dur avatarı göstermiyorum arkadaşlar. Avatarım böyle. Böyle arkadaşlar. Sarı saç. Aslında sa-, saç alacak, alacaktım da saçlar altmış olduğu için alamadım. Pa-, para buna yetti. Ha, şöyle beyaz kollukları var. Sarı çantayı bu arada parayla almadım arkadaşlar. Bedava varmış. Yeşil şapka da varmış. Yeşil şapka da aldım arkadaşlar. Ay yeşil şapka almadım dur. Ee, sarı çanta bedava arkadaşlar. Sarı çanta aldım. Böyle bir kombin yaptım arkadaşlar yani. Kombinim böyle. Şimdi Brookhaven'a girelim arkadaşlar. Brookhaven. Şimdi Brookhaven'da e, premium, premiumlu şeyler, şeylerden bahsedeceğim arkadaşlar bugün. Avatar böyle arkadaşlar. Böyle. Futbolcu gibi oldum arkadaşlar. Bakın karakterim böyle. Çok tatlış. Şimdi bunu otuz beş yapalım. Ben arkadaşlar ördekleri çok sevdiğim için ördek karakteri yaptım. Şimdi arkadaşlar e, ö-, bu scooter'a scooter alabiliyoruz premium'da. Premium'da evler alabiliyoruz. Sadece premium aldım. E, ben aslında öbür şeyleri de alacaktım da avatar, a, avatar, avatar yapmak için böyle şeyler aldım. O yüzden e, sadece premium'a yetti param. Şimdi e, şu çatıdaki e, polis merkezindeki çatıdaki ş-, e, helikopteri alacağım. Şimdi binelim helikopterimize. Dur şuraya binelim. Binemiyorum. Heh tamam bindim. Şurada police yapmayalım. Ee, Allah dur. Yanlışlıkla attım. Buraya basalım. Geldi helikopterimiz. Havalan. Şerif. Şerif.
Ee, zengin yapalım. Tamam. Ay. Helikopter biraz sürmeyi bilmiyorum arkadaşlar. Ya tamam, böyle gidecek. Şuraya kadar gidelim. Helikopteri şu aşağıya indireceğim. Ay biraz bu sürmesi zormuş ya. Dur şunu bir kapatalım. Tamam, helikopteri aşağıya indiriyorum. İniyor helikopter. İniyor ya da atlayıver ya. O kadar zaman var. Aa, helikopter kendi düştü. Yes, helikopteri buraya getirdim. Helikopteri ça- e, çatıma taşıyacağım. Kimse almazsa. Alma. Senin premiumun var biliyorum. Premium. Ya of ya, buradaki evleri almışlar arkadaşlar. Nerede? Gidelim. He, gelemedi. Şu arkaya nasıl gidiliyor arkadaşlar? Dur. Hızlı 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 hızlı. yirmi yapalım. yirmi üç. Ya şu geriye nasıl dönülüyor arkadaşlar? Dur. Bayağı zor. Tam ters çevirdim helikopteri. Ay ne oldu lan? Tamam tamam tamam, bu kadar abarttık. Helikopter insin artık. İniyor helikopter. Atla. Oh, god. Oh my god. Helikopter hala ölmedi. <laughs> Helikopteri öldüreceğim. <coughs> Arkadaşlar hastayım. Tamam tamam. Her şey kontrolüm altında. Okey. Şimdi şu biraz hızlan hızlan. Hadi yavrum. Ay dur dur. Dur o kadar demedim lan. O kadar demedim. İndir artık. Acaba arkadaşlar ay atla at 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 atla atla. Seni biraz şuraya çekmem lazım. Gel lan buraya. Bilemiyorum arkadaşlar. Bak oldu. Bak. Bak. Bak olmadı aslında da. Bilemiyorum helikoptere. Heh, bildim. Helikopteri kaldıralım. Kalk. Kalk. Şuraya, şuraya dön. Şuraya dön. Şuraya dön. Niye dönmüyor arkadaşlar bu? Dönmüyor. Aa, helikopter orada asılı kaldı.
Neyse şurada ev alalım. Helikopter hala orada mı lan? Arkadaşlar herhalde internet çekmiyor o yüzden. Ev alacağım lan şurada yirmi iki no yirmi iki tane ev alacağım. Alamıyor arkadaşlar. Bak oldu ki ya da internet çekmiyor. Neyse o helikopter orada kalsın. Helikopter in şuraya. Helikopter. Ajans. Şerefsiz. Neyse. Şimdi arkadaşlar şey yapalım gidelim biz. Helikopter yok oldu. Tamam şimdi alabiliriz. Alabiliriz. Premiumlardan alacağım arkadaşlar. Bu arada yeni ev gelmiş. Hiç, iki tane yeni ev gelmiş arkadaşlar. Hiç girmediğim için iki tane yeni ev gelmiş. Birisi şu. Birisi de aşağı, en aşağıdaki. Onları şimdi almayacağım. Onları sonra bakarım arkadaşlar. Ee, şimdi hangi hangi premium evi alsam? Hangisini alsam? Hangisi? Şunu alacağım arkadaşlar. Ben şunu çok seviyorum. Tamam. Aldık, bir de onu şey, sarıya boyayacağım. Çünkü ördek sarısını ben çok seviyorum. Şimdi açıldı evimiz. Şimdi sarıya boyayalım. Evet, sarıya boyandı. Şimdi kapıyı örtelim. Aşağıya inelim. Aşağısı böyle. Oo, aşağısı tamamen sarı olmuş arkadaşlar. Çok güzel. Bakın burada D C oynayabiliyoruz. Yataklarda yatabiliyoruz. Televizyon var. Televizyon açacağım arkadaşlar. Hadi ördekler çıksın ya. Çıktı. Ben şu T V'yi çok seviyorum arkadaşlar bu. Jobs. Burada bilgisayarımız var arkadaşlar. Burası suyun altı arkadaşlar. Ay kediler. Kedileri de severim arkadaşlar. Kediler dursun. Üst kata çıkalım. Dur burada bir şey tuşlar var. Bu ne işe yarıyor? Ha.
Işığı kapatıyor bu. Bu ne işe yarıyor? Ne yapıyor bu? Mavi ne işe yarıyor? Neyse.
Balon.
Şimdi girelim üst kata. Üst kat böyle. Şimdi gir. Böyle mutfak var arkadaşlar. Salonumuz var. Buranın kasası burada. Şu çiçeğe e, bitkiye dokununca açılıyor kasası. Açılmadı. E, aileye dokununca açılıyormuş. Bitkiye dokununca açılıyor sandım. Neyse. Başka buraları iyice keşfedelim arkadaşlar. Ben bayağı bir beğendim arkadaşlar bu evi. Bu ev bence kalsın. Benim. Tamamdır. Şimdi şuraya da bir şey yazacağım. Ördek yazacağım. Ördek. Ben ördekleri çok severim arkadaşlar. Sarıya boyarım. Nereye yaz? Ay oraya yazılmış tam istediğim yer ya. Çok güzel. Yanına da ördek emojileri bırakacağım arkadaşlar. Şimdi ördek emojileri hayvanlara tıklayalım arkadaşlar. Burada ördek var mı? Ördek. Ördek. Ördek, civciv var. Civcivleri, civcivleri de severim arkadaşlar. İki tane civciv emojisi ekleyelim. Bir tane de ördek var mı ya? Ördek neredesin? Ördek maalesef yok. Neyse civciv de olur. Tamam. Ay çok tatlı oldu arkadaşlar. Sizi bal. Ay düştüm lan. Kendi kendi havuzuma düştüm. Neyse. Ben burayı bayağı bir sevdim arkadaşlar. Eğer e, sevdiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok çok severim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Ve burada videoyu durduramam. Oyundan çıkmam lazım. Şöyle çıkalım. Çıktık. Görüşürüz arkadaşlar.